Tekrar merhaba. Biz birinci bölümde Kobani'ye geç, gitmiştik, Cerablus'a gitmiştik, Tel Abyad'a gitmiştik. E, Tel Abyad, Kobani ve Cerablus'ta kurulan sistemleri anlatmıştık. Bu bölgeler arasındaki tampon bölgeyi anlatmıştık. Zira e, Kobani'de tüm Kürt bölgesinin, tüm Kürt bölgesi için örnek teşkil edecek e, asayiş sistemini anlatmıştık size. Bu bölümde biz artık Tel Abyad'dan, Tel Abyad'dan çıkıp e, Serekani'ye gidiyoruz. E, Serekaniye'deki genel durumu konuşacağız. Serekaniye'de kimler yaşıyor ve e, Serekaniye'deki çatışmayı anlatacağız. Bu çatışmada şehir halkını savunan e, Y P G, yani Halk Savunma Birlikleri sizinle konuşacağız. Y P G kim ve kimler tarafından kuruldu, nasıl kuruldu ve hangi süreçlerde kuruldu? Y P G'yi konuşacağız. Y P G'yi konuştuktan sonra Dirbêsiye ve Amude'ye geçeceğiz. Oradaki sistemi anlatacağız. Oradaki halk durumunu anlatacağız. Amude'den çıkıp Kamışlı'ya geçeceğiz ve oradaki gösterilere katılıp oradaki halkla konuşacağız.
Serekaniye'ye devam etmemiz gerekiyordu. Pek güvenli olmamakla birlikte sınır yolundan Arabistan'da doksan kilometreyi kat edip Serekaniye'ye gideceğiz. Ayrıca Serekaniye'ye gitmek için İpek yolu da var ama o yolun bir kısmı hala devletin elinde. Genellikle devletle sorunu olmayanlar ikinci yolu tercih ediyor. Güvenmesek de orada sadece rejim var. Sınır yolununsa kimin kontrolünde olduğu belli değil diyorlar. Aslında haklılar, sınır yolu çok tehlikeliydi ve biz de buna karşı hazırlıklıydık. Onlarca grup yolu kontrol edip biz özgür orduyuz diyorlar. Bu grupların sık sık geçenleri yağmaladığı da duyuluyor. Tel Abyad'dan sonra hemen hiç Kürt köyü yoktu. Devlet bin dokuz yüz altmış birden sonra Arap Kameri adı altında buraları tamamen Kürtsüzleştirmeyi başarmıştı. Yine de Tel Abyad, Kobani ile Cizre bölgesi arasında bağlantıyı sağlıyor. Zaten bu nedenle Türkiye'nin çeteleri Serekaniye'ye sokarkenki niyetinin Kürt bölgeleri arasındaki bağlantıyı koparmak olduğu düşünülüyor. Serekaniye'ye gelmeden önce Habur Nehri'ni geçer geçmez Kuzey Dağları'nda hayatını kaybetmiş bir gerillanın taziye çadırından geçiyoruz. Kürdistan sınırları bu çadırdan başlıyor.
Kürtler Serekaniye için Batı Kürdistan'ın Kerkük'ü diyor. Serekaniye, Cezir bölgesini Kobani'ye bağlayan stratejik bir şehir. Zira Serekaniye, Cezir bölgesinin kapısı ve tüm halklarla kardeşçe yaşamak için örnek teşkil ediyor.
Wek bajarê Serêkaniyê her kes tê heye, gelek qewmiyat civak tê de, yanî wek nego rengarenga tê hene, yek jê Ereb in, Kurd in, Çeçan in, Çerkez in,
Evet. Serekaniye mozaik bir şehirdir. Değişik milletler bu şehirde bulunuyor. Araplar, Kürtler, Çeçenler, Çerkezler, Hristiyanlar, Ermeniler ve hatta Musevi bir aile de var Serekaniye'de ve farklı farklı dinler de var.
Suryan in, hinek Ermen in, heta malik Cihû jî tê heye, dînê cuda tê hene, wek em bêjin Müslüman, Êzîdî, evana giş Serêkaniyê hene.
Müslüman, Ezidi, Hristiyan gibi dinler Serekaniye'de yaşamakta.
Burada dengeleri bozmak tüm Orta Doğu'da bitmeyen Big Bang'i yani büyük patlamayı tetikleyebilir. Belki de Esad rejimiyle Türkiye'nin siyasileri bu noktada kesişiyordu. Serekaniye'deki çatışma halklar arasında sonu olmayan bir savaşa dönüşebilirdi. Suriye rejimi iki bin dörtte şehirdeki Arapları Kürtlere karşı silahlandırıp saldırttı. Daha Arap Baharı yeni başlarken rejim Arapların eline silah verip bakın Kürtler ayaklanıyor siz karşılık verin diyerek onları kışkırtmıştı. Serekaniye'de çatışmalar başladığında dengeler bozulmuştu. Barış savaşa dönmüştü. Binlerce aile evini terk etmişti. Artık Serekaniye ulusal ve bölgesel hesapların görüldüğü bir arenaya dönüşmüştü. Serekaniye'ye gelmişken Halk Savunma Birlikleri Y P G'ye değinmeden geçmek olmaz. Y P G şehre dışarıdan gelenlere karşı büyük bir savaş verdi. Peki Y P G kim? Y P G Kürt topluluklarının olduğu her yerde toplumu savunma mekanizmaları olarak geliştirildi. Çekirdek hali Tevdem tarafından oluşturulsa da halk arasında hızlı bir şekilde benimsenip özerk yönetim için olmazsa olmaz bir şart oldu. Baştan beri Kürtler Suriye'deki çatışmalardan ve iç savaştan uzak durup kendi savunma mekanizmalarını geliştirdiler. iki bin on birin son aylarında Kürt bölgelerinin kırsal kesimlerinde halk savunma komitelerinin temeli atıldı. Bunlar kırsalda küçük gruplar halinde savaş yöntemleri konusunda kendilerini eğittiler. Rejim güç kaybederken askerden firar eden, askerliğini bitiren ve askere gitmek istemeyen gençler bu halk savunma komitelerinin çekirdeğini oluşturdu. Daha sonra kadınlar da projede yer almaya başladı ki bugün Y P G'nin en az yüzde kırkı kadınlardan oluşmakta. Kırsalda örgütlenen bu grupların haberi çabuk yayılıyordu ve şehirlerden de katılımlar devam etti. Başta bombardımandan ve rejimin saldırısından korunmak amacıyla eğitim yerleri çok gizli tutuluyor, bu komitelere herkes alınmıyordu.
on dokuz Temmuz iki bin on ikide başlayan Rojava Serhildanı'nda Kürtlerin Kobani, Efrin, Derik ve Amude'de yönetimi ele almalarında büyük rol üstlenen Halk Savunma Komiteleri artık herkese duyurulmaya hazırdı. Halk Savunma Birlikleri kuruluşunu bundan sonra halka duyurdu ve siyasi bir kuruluş olmadığını, savunma amaçlı bir örgütlenme olduğunu, tüm siyasi partilere aynı mesafede durduğunu ve siyasi arenada faaliyet göstermeyeceğini açıkladı. Yüksek Kürt Konseyi kurulduğunda Y P G uzun müzakerelerden sonra konseyin yetkisi altında olmayı kabul etti. Bugün Y P G'nin sayıca yirmi bini geçtiği tahmin ediliyor ve tüm Kürt bölgelerinin ve Kürt bölgeleri dışında kalan semt ve topluluklarının tek savunma mekanizması. Y P G sivil hayata karışmıyor. Şehir merkezlerinden uzakta kalmayı tercih ediyor. Sadece olağanüstü durumlarda devreye girip dışarıdan gelen bir tehlikeye karşı faaliyet yürütüyor. Sınır kontrol noktalarında asayiş kuvvetlerine destek oluyor. Y P G ara sıra şehir merkezlerinde gösteriler yapıp kendisini halka duyuruyor. Bunun dışında sivil yerleşim alanlarından uzak kalmaya çalışıyor. Y P G'nin daimi ve gönüllü olmak üzere ikili bir mekanizması var. Kürt şehirlerini ve yerleşim alanlarını birer kale olarak görüp bu sınırları korumak için hep görevinin başındalar. Büyük tehlike anlarında kendiliğinden veya çağrılar üzerine gönüllü militanlar da onlara katılıyor. Her bir Y P G tugayı kendi bölgesini savunmakla yükümlü. Kendi bölgesi dışındaki bölgelere karışmıyorlar. Genelde bölgelerinden de çıkmıyorlar. Silahlanma konusuna gelince Y P G saflarına katılım silahlarla beraber olmuştu. Zaten Suriye'de Kürt halkı iki bin dörtteki Kamışlo ayaklanmasından sonra tamamıyla silahlanmıştı. Silahları kullanma anı geldiğinde de herkes onları ortaya çıkardı. Genel olarak gelen silahların çoğu Kalaşnikov ve tabancaydı. Ancak toplumun Y P G'ye yaptığı para bağışları ile birlikte daha modern silahlar da satın alındı. Silahların büyük bir kısmı Özgür Suriye Ordusu'nun oluşturduğu pazardan satın alınıyordu. Daha sonra da rejim ve çetelerle yapılan çatışmalarda ağır silahlar ele geçirildi. Silahlanmanın boyutu Y P G'nin sadece savunma amaçlı bir örgüt olması durumunu değiştirmedi. Bu özelliği devam etti. Akla takılan bir soru da sosyal paylaşım sitelerinde ve medyada ilan edilen diğer Kürt Tugay ve alaylarına ne oldu? Bu Tugayların ve alayların arkasında bazı küçük siyasi Kürt partilerinin, bazılarında da Özgür Ordu'nun desteği vardı. Zaten çoğu da Özgür Ordu'nun bir parçası olduklarını ilan etmişti. Pratikte de pek rolleri olmadı. Özellikle Serekaniye'de ve Halep'teki Kürt semtlerinde rejim ve çetelere karşı sessiz kalmaları bu grupların Kürtleri savunma grupları olmadığını gösterdi. Bu grupların oluşum amaçları farklıydı.
Serekaniye'den çıkıp doğuya doğru ilerliyoruz. Cizre bölgesinde kontrol genel olarak Kürtlerin elinde. Bölge güvenliği de Y P G desteğiyle Asayiş tarafından sağlanıyor. Dırbesiye'de caddelerin yıllarca yasaklanmış Kürt renkleriyle süslendiğini görüyoruz. on altı Kürt partisi arasında on üçünün liderinin Dırbesiyeli olduğunu da hatırlatalım. Yine de Suriye'de Kürt mücadelesinin sembolü Amude. Amude'de şehrin her köşesi hayatını Kürt sorununun çözümü için mücadelelerde kaybedenlerin resimleriyle süslenmişti. Amude'de bin dokuz yüz otuzlarda Kürdistan için otonomiyi hedefleyen bir hareket başlamıştı. Ancak Amude bin dokuz yüz otuz altıda bir hafta boyunca Fransız savaş uçaklarıyla bombalandı. Bombardımandan sadece yıkımı gösteren bir fotoğraf hafızalarda kaldı. bin dokuz yüz altmışta Cemal Abdülnasır döneminde Amude sineması üç yüz çocukla birlikte ateşe verilmişti. Şehir devlet tarafından hep Kürtsüzleştirmeye çalışıldı. Yine de Amude saf bir Kürt şehri olarak kalmaya devam etti. Amude yazar, şair ve hekimleriyle tanınıyor. Daha bin dokuz yüz otuzlarda burada Kürt dili ve edebiyatını öğreten Kürdistan Kulübü açılmıştı. Kulüp bin dokuz yüz ellilere kadar faaliyetlerini devam ettirdi.
Ji xwe li vê dekê kar û xebatê ku ev tê meşandin li gorî salekê pir baş tê meşandin ji ber wek
Bir senedir burada faaliyet ve çalışmalar çok iyi bir şekilde yürütülüyor. Çünkü burada halkın kendi kendini yönetmesi için sistemin oturduğunu söyleyebiliriz. Bunun temeli atıldığında halk adım adım uygulamaya başladı. Halk Evi, Kültür ve Sanat Merkezi ve Kürtçe eğitim veren okullar gibi kurumlar kuruldu.
zimanên Kurdî her gavek dihat avêtin li hemberî wê hin kesên xêrnexwaz derdiketin lê
Kürt halkı yüzyıllardır bu kurumlara hasretti. Açıldıklarında sevinçle çocuklarını bu faaliyetlere kattılar. Diğer yandan burada yürütülen faaliyetler meclis yönetimiyle yavaş yavaş yürütülüyordu. Temeli sağlam oturuncaya kadar.
ev navend hatin avakirin jê zêdetir jî zarokê xwe jî tevlî dikirênê him ji alîkî din de kar û xebatê vê derê di riya meclisê de hêdî hêdî dihat meşandin hetanî ku bingeha xwe çêkir. Îro.
Rojava wekî ku tu dibînî hatî ketî nava bajar de nava aramiyekî.
Bugün sen de şehri gezip ne kadar güvenli olduğunu gördün. Ara sıra bazıları dışarıdan buraya el atmaya çalışıyor. Bunların temel amacı da buradaki güvenliği bertaraf etmek. Sonra da bizi korumaları için dışarıdan desteğe ihtiyacımız var demek istiyorlar. Buna karşı da Y P G kuruldu. Y P G kendisini halka tanıtıp bu şehirlerin güvenliğini sağlıyor.
Me bikin. Li hemberî wê yekê Y P G derket, Y P G xwe ava kir, xwe elan kir ji gel re û ew niha van bajara diparêze. Dibistanê Kurdî li vê derê hatin vekirin, ji xwe wek
Şehirde Kürtçe okullar da açıldı. İlk adım olarak meclis üyelerini dil eğitimlerine katılmaya çağırdılar. Kendi cevaplarını Kürtçe'de verebilmeleri için, ilişkilerini Kürtçe dilinde kurabilmeleri için. Çünkü bir insanın kimliğini açıklayan dili başta geliyor. İnsan kendi diliyle tanınır. Biz Kürtçe düzgün konuşabiliriz ancak yazı konusunda sorun yaşıyoruz. Bir de Arapçadan dilimize geçen bazı kelimeler oldu. Kendi dilimize eski güzelliğini kazandırabilmek için düzgün Kürtçe konuşabilmemiz lazım.
Zimanê me bûn, em dixwazin hêdî hêdî zimanê xwe vegerînin, ew paqijiya wê, ew xuriya wê ku xur û bi Kurdî em biaxivin.
Bugün Amude Kültür Merkezi önünde toplanmış, içeri girmeye çalışan onlarca çocuk görüyoruz. Kapıdaki yönetici sizin sıranız dündü, bugün büyüklerin sırası deyip onları durdurmaya çalışıyor. Kültür Merkezi'nin salonunda Amudeliler Halil Uysal'ın Beritan filmini izlemek üzere toplanmıştı.
Wek hûn dibînin di vê navenda çand û hunerê de ya ku li bajarê Amûdê bû ku derfet tune bû em tê de bi Kurdî jî biştexilin, heta qedexe bû li zimanê Kurdî.
Sizin de gördüğünüz gibi şimdi Amude Kültür ve Sanat Merkezi'ndeyiz.
Lê îro ro em gihane wê asta ku em karibin tê de filmekî xwe wek berxwedana em bêjin hevala şehîd Bêrîtan em lê erd bikin û bi zimanê xwe Kurdî em tê de biaxivin.
Daha önce burada Kürtçe konuşma şansımız bile yoktu. Ancak bugün Beritan'ı anlatan Beritan filmi gibi bir filmimizi gösterebiliyoruz burada ve kendi dilimizi konuşabiliyoruz.
Amude'nin yanı sıra Dırbesiye, Kobani ve Derik kültür merkezlerine de gittik. Dırbesiye'deki merkezde Kürt şair ve yazarların portreleri sergileniyordu. Kürt bölgelerindeki kültür merkezleri Tevdem'e bağlı Demokratik Kültür ve Sanat Hareketi Tevçand tarafından yönetiliyor. Derik'te Tevçand yöneticilerinden biri bize dünü ve bugünü öz ve kısa bir şekilde anlatıyordu.
Ev navenda hinê berî niha di destê rejîma Sûriyê de bî, navê wê Merkez Siqaf el Erebî bî. Tenê kesên behsî, kesên wek behsiya difikirîn, ewan xizmet ji Y P G jê didîtin û di xizmeta wan de bî.
Bu kültür merkezi daha önce Suriye rejiminin elindeydi. Arap Kültür Merkezi'ydi daha önce.
Em Kurd û Xiristiyan jî em ji vê navendê mehrûm bîn.
Sadece Baasçılar ve Baasçılar gibi düşünenler bu kültür merkezinden faydalanabiliyorlardı ve merkez onların hizmetindeydi.
Lê piştî ev navenda hinê ket di destê me de, ev navenda hinê niha me navê wê kiriye Navenda Dicle a Çand û Hunera Kurdî.
Biz Kürtler ve Hristiyanlar bu merkezden mahrum bırakılmıştık.
Li vê derê jî hemû beşê di vê bajarê de dirûnin me mecal ji wan re vekiriye ku bên tê de semînerê xwe, rojê xwe, şevê xwe ji bo ziman, ji bo dîrokê, ji bo tiştê ku ji vî bajarê re lazim in me ev navend me em ji teva re hazir dikin û em xizmeta wan dikin.
Ancak merkezin kontrolünü ele geçirdiğimizde ismini değiştirip Dicle Kürt Kültür ve Sanat Merkezi yaptık. Şehir halkının her kesiminin buraya gelip seminer, panel ve konferans yapmalarına fırsat oluşturduk. Dil, tarih ve şehrin ihtiyaç duyduğu her konu için bu merkezi herkesin hizmetine sunduk.
Yani şevên rewşenbîrî ne, şevên ziman in, ji bo tedrîba çand û huner e, hemû beşê xwe ê dîlanan e, ê şano ne, ê muzîk in, tedrîba temrîdê ye, tedrîba kompûterê ye, tedrîba İngilîzî ye, zimanê İngilîzî jî em di vê navendê de em ji miletê xwe re hazir dikin û em perwerda jî û perwerde jî dikin û hemû tiştê me di vê derê xizmetê em dikin, xizmetê em belaş bê muqabil em xizmeta gelê xwe dikin.
Mesela kültür ve dil seminerleri, halay, tiyatro ve müzik gibi her alanda kültür ve sanat eğitimi, bilgisayar eğitimi, hemşirelik eğitimi, İngilizce dil eğitimi gibi alanlarda hizmet veriyoruz. Ücretsiz olarak halkı eğitiyoruz.
Kobani'deki kültür merkezinde ise Kürtçe dil öğrencilerinin mezuniyet günü kutlanıyordu. Buralarda yıllarca yasaklanmış Kürt kültür ve sanatı tekrar canlandırılmaya başlamıştı. Şehirdeki okulları dolaştığımızda da yine Kürtçe müzik ve halay derslerinin verildiğini, sınıflar arasında halay yarışmalarının yapıldığını gördük. Birkaç ay öncesine kadar tüm bunları yapmak suç sayılırdı ve organizatörler de ülkeyi bölmekle suçlanırdı. Bu okullarda yüzlerce öğrenci ve öğretmen sırf Kürt kimliklerini bir iki kelimeyle bile olsa öne çıkardıkları için işten atılmıştı ve cezalara çarptırılmıştı. Ancak bugün Kobani'deki okullarda sanat ve kültür yarışmaları düzenleniyor. Öğretmen ve öğrenciler bu yarışmaları büyük bir sevinç ve heyecanla izliyorlar. Tevçand köylerde bile kültür merkezleri kurmuş. Ziyaret ettiğimiz Karaköy köyünde gençler Kürt müziği, tiyatro ve halay dersleri alıyordu. Bir diğer köyde de gençler şehirde yapılacak Kürt Halay Festivali'ne hazırlanıyordu.
Eğitim konusuna gelince tüm Kürt bölgesinde yalnızca bir üniversite var. O da özel bir üniversite. Suriye üniversitelerinde okuyan öğrencilerin çoğu da üniversitelerin hedef olmasından ve yolların güvenli olmamasından dolayı başka şehirlerdeki okullara gidemiyor. Zaten üniversiteler artık güvenli değil. Öğrenciler kaçırılıyor, zorla askere alınıyor, bazen de çeteler yolda gençleri kaçırıp ailelerinden fidye istiyor. Yerel okullardaki öğrencilerin büyük kısmı ise derslerine devam ediyor. Ancak lise öğrencileri daha sonra üniversiteye gidemeyecekleri için okula gitme konusunda pek de hevesli değiller. Kürt bölgesindeki okulları ziyaretimizde Kürt öğrencilerini en çok çeken konunun Kürtçe eğitim olduğunu gözlemliyoruz. Okul öğretmenleri dışında gönüllü Kürtçe öğretmenleri de Kürtçe eğitim konusunda büyük bir mücadele veriyor. Suriye'nin Kürt bölgesi, yani Kürtçe adıyla Rojava'nın tarihinde ilk kez okullarda Kürt dili ve edebiyatı okutuluyor. Adım adım Kürtçe ders kitapları hazırlanıyor. Hemen hemen her okulda Kürtçe eğitim veriliyor. İstisnasız her sınıf haftada iki saatlik Kürtçe dil dersi alıyor.
Biz bugün kendi dilimizde eğitim gördüğümüz için çok mutluyuz. Bu bir rüyanın gerçekleşmesi gibi. Okullarda resmi olarak kendi dilimizde eğitim alıyoruz artık.
Kurdî hez dikim û mamoste min dielimîne û ez mezin dibim û diçime mal û ez mezin dibim, ez ez dixwînim zimanê kurmancî û û şatir dibim.
Mamoste xwe re dersê xwe binêrim. Ez hez dikim him mamoste bim. Ez her roj dersê mamoste hefiz dikim û dinêrim.
Ez zimanê Kurdî pir hez dikim. Ez dixwazim mamoste bim. Dersê dersê mamoste hez dikim ez pir pir.
Bir zamanlar kendi dilimizi öğrenemiyorduk. Bir zamanlar Kürtçe bir kitabı bile okuyamazdık. Her şey yasak.
Tekrar yollara düşüyoruz. Amude Kamışlo yolu üzerinde devletin kurduğu yapay Arap köyleri, ki Kürtler bu köylere Arap sömürgeleri diyor, gözlerden kaçmıyor. Bu köyler hala Baas rejimini destekliyor. Örneğin Himo köyünde Esad resimleriyle Baas bayrakları dalgalanıyor.
Kürt bölgesinin başkenti Kamışlo'nun halkının çoğu Kürt. Araplarsa yüzde on oranında. Asuri ve Süryaniler de yani Hristiyanlar nüfusun yüzde onunu oluşturuyor. Kamışlo'da Hristiyanların ve Arapların çoğunluk oluşturdukları mahallelerde yönetim hala Esad'ın adamlarının elinde. Kürt mahallelerinde ise devletin etkisi kalmamış. İstihbarat merkezlerine sıkıştırılmış durumdalar. Kürt mahallelerinde Kürt bayrakları dalgalanıyordu. Mahalle asayiş güçlerinin kontrolündeydi. Şehir merkezinde Kürtlerin bir yürüyüş düzenlediklerini duyunca buradaki Kürtleri yakından görmek için yürüyüşün yapılacağı yere gittik. Kalabalık rengarenkti. Kürt bayrakları ve renkleri yürüyüşü süslüyordu. Kadınlar büyük bir kitle oluşturuyorlardı. Kadınlar önde, erkeklerse arkada yürüyordu. Yürüyüşün önünde gençler gerilla yürüyüşü yapıyordu. Kadınlarla erkekler arasında büyük hoparlörler taşıyan arabadan Kürt devrim şarkıları ve sloganları yükseliyordu. Devlet güçleri hala şehirde olmasına rağmen buradaki yürüyüşçüleri bastırmaya yanaşmıyordu. Yine de her ihtimale karşı Asayiş ve Y P G yürüyüşü uzaktan koruyordu. En çok dikkatimizi çeken de asayişte kadınların çoğunlukta olmasıydı. Yürüyüşler dışında asayiş şehirdeki güvenliği sağlıyor. Bize biraz gösteriş gibi gelse de şehir çarşısını gezerken bir asayiş devriyesinin fiyat denetimi ve çarşının güvenliği için dolaştığını gördük. Görünüşte bir hareketlilik vardı, ortalık kalabalıktı ama alışveriş neredeyse yoktu. Bölgede ekilen veya üretilen ürünlerin fiyatları dışarıdan düşük veya Suriye'nin iç bölgelerinden getirilen ürünlerin fiyatları çok yüksekti. Esnaf bunu yolların durumuna ve yakıt yokluğuna bağlıyor. Yollar artık hiç güvenli değil. Çeteler yolda araçları yağmalıyor, rejimse onları muhaliflere gıda götürmekle suçluyor.
خيار ثلاثة مية خيار خيار ثلاثة مية خيار بندورة ثلاثة مية أربعمية بندورة بندورة ثلاثة مية أربعمية بندورة.
خيار ثلاثة مية خيار أربعمية.
Kamışlo Merkez Çarşısı'ndaki insanlarla ekonomik yaşamı ve yaşamsal sorunları konuştuk.
أربعمية.
Millet
Fakir e û rizqê suqa hal bihayî. Esarê gelek agir e.
Halk fakirlik içinde ve Kakule pazarındaki fiyatlar çok yüksek.
Yani ev şab fakir e, karê çilo بعيشي. He? والله نم كان بعيشن شو بعيشن سر شو بعيشن كيلو بعدين پنجي ورقه.
Yani bu fakir halk nasıl yaşayacak? Artık perişan haldeler. Domatesin fiyatı kırk elli Suriye lirası arasında.
يعني حمو ev millet hemû شو تعبان، ظروف تعبانه، وضع تعبانه.
Halk yorgun. Durum ve koşullar da çok zor. Halk yemek için bir parça ekmek bulamıyor.
هذه نان انا بخل او ري هاتي گرتن وحمو تشتاق صادرين ne تشتك وقع عدد قامش ne تشتي يعني تشتي دمنا قامش حمو تشتي دمنا قامش تنه دي غير دمنا قامش تنه وافجي استحكامه.
Yollar da kapalı ve gelen tüm malları kaçırıyorlar. Artık eskisi gibi hiçbir şey Kamışlo'ya ulaşmıyor. Burada bulunan gıdalar da Kamışlo'da üretilendir. Dışarıdan getirilen şeyler bulunmuyor.
اسعار اسعار خضرة وفاكهة بشكل عام gelekî buhayê zêtirî zêtirî taqeta millet çêbûye.
Artık sebze ve meyve fiyatları tavan yapmış.
Ji ber ku yani millet ê ji derve giş vegeriyayê vê dekê û û gelek gelek millet bê yani şixul kêm bûye, gelek millet bê şixul maye.
Fiyatlar halkın satın alma gücünü kat kat geçmiş. Çünkü dışarıda yaşayan halkımızın hepsi geri döndü. İş fırsatları da yok ve çok insan işsiz kalmış.
Ji ber ku ev yani hêzê vê rejîmê giyayê pir zehmet bûne.
Bu rejimin ambargosu artık çekilmez hale geldi. Umarız bunun için bir çözüm bulunur.
Em bi hêvî ne yani çaran bên xuyakirin.
Suriye'nin iç bölgelerinden buralara gıda taşımak büyük bir macera ve büyük cesaret istiyor. Fabrikalar artık çalışmadığı için üretim neredeyse sıfıra vurmuş. Zaten zor bulunan yakıtın fiyatları ise iyiden iyiye tavan yapmış durumda. Kuyumcu pazarındaki durum buradaki ekonomik yaşamı bizim için daha da anlaşılır kıldı. Suriye lirası değer kaybediyor. Parası olanlar tüm paralarını altın, dolar ve euroya çevirip ekonomik hayattan çekiliyor.
Gramı ne kadar? üç bin altı yüz Suriye lirası. Kaç gram bu? yirmi bir gram. Diğerini de çıkartabilir misiniz?
Suriye'deki tüm ilaçlar Halep ve Humus gibi şehirlerde üretiliyordu. Ancak Halep'te son aylarda devletle muhalifler arasında çatışmalar hiç durmadı. İlaç sanayisi de bundan etkilendi. Hemen hemen tüm ilaç fabrikaları durmuş durumda. Eczanelere gidip eczacılarla sohbet ettiğimizde durumu daha iyi anlıyoruz. Tüm eczacılar ilaç yokluğundan muzdarip, bir çare arayışındalar.
Em bêjin em niha صعوباتê wan pir û pir çetin de bigirin.
İlaçların temin edilmesini büyük sıkıntılar yaşıyoruz.
انه zehmetî tê pir ف ê em dolar ji Reqê tînin têne ê em hinek İsraîlê tînin têne bes pir zehmet و şirketê me dermên biriya naşxulna ê xemsa دور çar şirketa me dermênin sakin yana naşxulna.
İlaçlar zor bulunuyor ve buraya kadar çok zor getiriliyor. Bazen gidip Rakka ve Tel Abyad'dan getiriyoruz ama bu çok zor. Örneğin Humus'ta ilacı aldığımız dört ilaç firması vardı. Şimdi bunlar çalışmıyor.
Amret, Raşit gibi ilaç şirketleri durmuş, çalışmıyor. M B I çalışmıyor. Humus'ta çalışan bir ilaç firması varmış ama biz oraya kadar gidemeyiz.
Çi dikin ji Tirkiye tînin yek sinf ê Tirkiye mesela weke نوع حبه ê şekir Diamicron ê sikerî ya û Sûriyê tune haliyen em ji Tirkiye tîne tên bes.
Ne yapıyoruz? Türkiye'den getiriyoruz. Bazı ilaçları Türkiye'den getirtiyoruz. Mesela şeker hastaları için Diamikron tabletleri var. Bu ilaç Suriye'de hiç bulunmuyor. Biz de Türkiye'den getirip hastalara veriyoruz. Çalışan şirketler de ilaç getirmiyorlar. Gelin siz alın diyorlar. Biz de gidemiyoruz. Yollar güvenli değil ve ilaçları taşımak büyük bir sorumluluk. Yollar güvenli değil. Yanımızda para taşımıyoruz. Arabalarımızla da gidemiyoruz. Raflara bakınız. Biten ilaçların yeri boş kalıyor.
Sırra sibê li babû dara hewrê vecniqê hişyar bû. Tevziyek daxwa, tevziyek kûr, rahiş bilûrê danî ser dirana. Sed salên dûr ji kezeba kûr stira, sed salên dûr.